Merhaba arkadaşlar. Gazeteci Kız kanalına hoş geldiniz. Keyifli ziyaretler dilerim. Son zamanların en çok konuşulan dizilerinden biri olan Bondaj. Yayınlandığı günden bu yana büyük bir izleyici kitlesine ulaşan programda, özel hayatıyla ilgili iddialar ortaya atıldı. Dizinin başrol oyuncularından Cenk Torun'un paylaşımı da gündemi sarstı. Torun, dizide Orhun karakteriyle büyük beğeni toplarken, olaylar şöyle gelişti. Başka bir konuda kontrolden çıktı. Cenk Torun'a zina suçlaması. Dizideki meslektaşıyla birlikte olduğu iddia edilen 24 yaşındaki eşi tarafından öldürüldü. Sonrasında karısı dava açtı, suçlamalar her geçen gün daha da büyüdü ve Torun'un özel hayatı bir anda medyanın merkezi haline geldi. Torunlu kadın. Mahkeme talebi, ünlü oyuncunun çantasında cinsel gücü artırıcı bir ilaç bulunmasını önerdi. Dizi çekimlerine getirdi. Yeğenin bu ilaçları kullandığından şüpheleniliyor ve karısına söz konusu ilacı prostat büyümesini önlemek için kullandığını açıklamıştı. Bu ifadeler birçok kişinin dikkatini çekerken, Cenk Torun'un yakın çevresinden farklı yorumlar geldi. Mahkeme süreci devam ederken, dizinin yapım şirketi Karamel Yapım'da devreye girdi. Yapım şirketi bir açıklama yaptı. Cenk Torun'a yönelik suçlamaların asılsız olduğunu savundu. Karamel Üretim. Sosyal medyada yapılan açıklamada, gerçek dışı açıklamalar yapmaya çalışılıyor, denildi. Cenk Torun'a yönelik suçlamaların karalama kampanyasına dönüşmesi. İddiaların tamamen asılsız ve asılsız olduğunu belirtti. Şirket ayrıca geri çekildi. Torun'un işine olan bağlılığına ve profesyonelliğine dikkat çekerek, oyuncunun sahadaki başarısı serinin kalitesine büyük katkı sağlıyor. Cenk Torun, eşinin bu açıklamalarına sessizliğini koruyor. Şu ana kadar herhangi bir açıklama yapmayan oyuncunun süreçle ilgili hukuki kaynakları kullanacaktır. Esaretin tüm serisi. Öte yandan bu gelişmelerin arkasında oldukça kapsamlı bir durum var. Üretim sırasında çalışma ortamını korumak için gerekli tedbirler alınırken, Torun ve dizinin diğer oyuncuları arasında ise gergin bir havanın hakim olacağı söyleniyor. Bir yandan ünlü oyuncunun ve ailesinin özel hayatıyla ilgili bu iddialar dikkat çekerken, diğer yandan da medya ilgisi, kamuoyunun beklentilerini artırdı. Dizinin sonraki bölümleri nasıl olacağı henüz belli değil. Cenk Torun'un Orhun karakteriyle büyük beğeni topladığı Bondaj dizisi, bu skandalın ardından farklı bir yola girecek.
Dizi ve davanın seyri ile ilgili gelişmeler merak konusu olmaya devam ediyor. Derginin gündemindeki en sıcak konulardan biri. Görünüşe göre bu ifadeler. Torun'un özel hayatıyla ilgili iddiaların ardından ortaya atılan iddialar. Hukuki süreç önümüzdeki günlerde daha fazla gündem yaratacak. Dava açıldıktan sonra suçlamalar. Cenk Torun'un özel hayatıyla ilgili iddialar hızla büyüdü. Medya haberlerine göre, oyuncunun eşi, Torun'un oyuncusuna olan yakınlığı nedeniyle boşanma davası açtı. Dizide yani Bondaj dizisinin başrol oyuncusuyla. Suçlamalar arasında şunlar da vardı.